Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye mahalli idareler seçimleri için sandık başına gitti. Gazeteci Cüneyt Özdemir, seçime yönelik yaptığı konuşmada, Erbakan'a gönderme yaparak, "Ben Erdoğan'ı tebrik ederim. Böylesine kırlı bir pazarlığa girmemiş," dedi. Seçim sonrası, Fatih Erbakan'a iki il verselerdi seçimi kazanabilirlerdi, diyenlere tepki gösteren Özdemir konuşmasında şu ifadeleri kullandı. Dün saatlerce şu konuşuldu. Emeklilere on bin lira değil, on beş yirmi bin lira verselerdi seçimi kazanabilirlerdi. Fatih Erbakan'a iki il, şu kadar para verip seçimi kazanabilirlerdi. Kaybetmenin de bir gurur var. Ben Erdoğan'ı tebrik ederim. Böylesine kırlı bir pazarlığa girmemiş. Çünkü bu herkese normal gözüküyor artık. Böyle bir kırlı pazarlığa girmemiş. Parayla satın almamış. Bir yerleri verip kendi ilkelerinden vazgeçmemiş. Ben demiş pazarlık yapmıyorum. Kazanırsam kazanıyorum, yeniliyorsam da yeniliyorum. Bravo, bu da bir duruştur. Bundan önce biliyoruz bilmem ne partisi var, gel seni bakan, meclis başkanı yapalım. Bu artık bizde kanıksanmış durumda.